Melih Gökçek, ironili jelibon rezervi paylaşımını gerçek sandı. Sözcü gazetesi yazarı Murat Muratoğlu'nun, Adıyaman'da arama çalışması yapılan iki kuyuda altı milyar dolarlık jelibon rezervlerine rastlandı paylaşımı, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek tarafından gerçek sanıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Adana'da petrol bulunduğunu açıkladı. Önceki gün gerçekleşen kabine toplantısı sonrasında Erdoğan, Adana'da iki yüksek kaliteli petrol bulduk. Rezerv değeri yaklaşık bir milyar dolar olarak hesaplanmıştır. Aynı sahada sekiz tane daha sondaj kuyusu açarak on kuyuda çalışmalarımızı sürdürmek istiyoruz, dedi. Erdoğan'ın bu açıklamasından sonra Sözcü gazetesi yazarı Murat Muratoğlu, bugün sosyal medya hesabından, Adana'da bulunan petrolden sonra, Adıyaman'da arama çalışması yapılan iki kuyuda altı milyar dolarlık jelibon rezervlerine rastlandı, yazdı. Hayır, fake değil, resmi şey. Muratoğlu'nun bu ironisi, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek tarafından gerçek sanıldı. Gökçek, katıldığı televizyon programında şunları söyledi. Bugün gazetede okudum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Onun adı var. Çocuklar yer ya. Jelibon. Jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon, bilmiyorum. Yer altında altı milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü medyaya bakın. Fake falan olmasın başkanım. Hayır, fake değil. Resmi şey. Arka arkaya bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı yeni açıkladı, dikkat ediyorsanız. Adana'dan sonra yeni bir şey daha açıkladı. Hemen Polatlı'nın arka tarafında. Demek ki trollenebiliyorum. Melih Gökçek, daha sonra sosyal medya hesabından şu mesajı paylaştı. Ankara masasında bir arkadaşımın gönderdiği bir haber üzerine, bugün Eskişehir'de yer altında bulunan nadir toprak elementi üzerine konuşurken, içinde jelibon diye bir maddeymiş, ne olduğunu bilmiyorum diye bir konuşma yaptım. Ne kadar solcu varsa aklınca alaya başlamış. Açıkça ne olduğunu bilmiyorum dememe rağmen, mal bulmuş mağribi gibi saldırmaya başlamışlar. Demek ki trollenebiliyorum. Demek ki bundan sonra daha dikkatli olmam lazım.